Sayısı 1 milyon. Mülakata başvuran öğretmen sayısı 60 bin ve atanacağı söylenen öğretmen sayısı 20 bin. Bu atanacağı söylenen 20 bin kişinin belirleneceği tarih çok manidar 23 Kasım. Yani Öğretmenler Günü'nden bir gün önce. Siz 4 yıllık fakülte bitireceksiniz. Üstüne KPSS'ye gireceksiniz. O da olmadı denilecek, bir de mülakata alınacaksınız. Üstelik seçim zamanı verilen vaatlerin hepsi unutulacak. Çünkü seçim zamanı mevcut hükümet mülakatı kaldıracağım demişti. Şu anda verdiği bütün sözleri unuttu ve bakan ısrarla mülakatların devam edeceğini söylüyor. Peki mülakat sistemi nedir? Mülakat sistemi 20 ilde 245 merkezde hiçbir kritere bağlı olmadan oluşturulan komisyonlar tarafından yürütülen bir sistemdir. Tamamen keyfiyete dayalı olarak yapılan elemelerle nasıl iyi öğretmen olacağınız, öğretmen olup olmayacağınıza karar verilen bir sistemin adıdır mülakat. Yani torpil ve adam kayırmanın diğer adıdır. Torpil ve adam kayırma diyoruz. Bunu mevcut söylemler de desteklemektedir. En son Elazığ İl Başkanı elbette referans olarak isimler alacağız, bu gayet normal diyerek bunun ne kadar normalleştiğini bizlere göstermiştir. İşte sözün bittiği yer burasıdır. Mülakatlar sonucu sıralaması değişen 1100 öğretmene Bakanımız Yusuf Tekin ne var ki bunda diyecek kadar cüretkar davranmıştır. 1100 öğretmenin sıralamasının değiştirilmesi gerçekten olay yaratacak bir durumdur. Ancak bir öğretmen için bile haksızlığa uğruyorsa konuşmamız gerektiği yerde 1100 öğretmen için ne var ki bunda demek yine sözün bittiği yerdir arkadaşlar. Mülakatlar maalesef şu anda adaletli bir şekilde yapılmıyor. Biz eğitim işi olarak mülakatların derhal kaldırılmasını bekliyoruz. Bir anne çocuğumun eline tablet verdim ders çalışmak için diye ekranlarda ağlıyorsa, bir şehit çocuğu mülakatlarda elendim diyorsa ve kahrediyorsa, bir genç mülakatlarda elendiği için intihar ediyorsa artık bizim durup düşünme zamanımız gelmiş demektir. Eğitim İş olarak uyarıyoruz. Torpil ve adam kayırmanın diğer adı olan mülakatlardan derhal vazgeçmelisiniz.